Yani bu günübirlik bunların geçtiği yer, çok oluyor.
Köprümüzü istiyor, daha ne isteyelim? Köprümüz yok. Bu yolumuz, izimiz burada, tarlamız, bağımız, bahçemiz burada. Benim oğlum gitti buradan dereye. Ha, ön yanında tuttular derede.
Biz şimdi bu dal köprüden geçmek zorunda kalıyor. İneğimiz var, karşıda ineğim var. Arı kovanım var. Sel suları geliyor. Biz sel sularında burada geçemiyor. Aç kalıyor hayvanlarımız. Yük taşıyor sırtımızda. Yüklerine biz sulara vuruyor geçiyor. Yetkilerimizden bu bir an önce sesimizi duyup bu köprümüzü bize yapmalarını rica ederim.
Bizim burası 40-50 senelik, 100 senelik geçidimiz. Havalar yağışlı gittiği müddetçe dereler sık sık taşıyor. Bu attığımız dal köprü bir anda gidiyor. Biz mağdur oluyoruz.
Dere taşıyor, sel oluyor. Biz derelerden geçiyor. Mağduruk, ineğimiz var, yerimiz var buralarda. Biz köprü istiyor.
Burası Çömlekçi Vadisi'nin 25. kilometresi. 15 yıllıktır muhtarlık görevini yürütmekteyim. Vatandaşların günübirlik geçtiği yer burası. Günde belki bir kişi buraya 10 sefer geçerdir. Günde. Yani burası bir mahalle, yani eski babaların, bu vatandaşların durdukları, hala da duruyorlar burada. Şu anda duruyorlar. Burada hayvanları var. Dereden devamlı geçemedikleri için hava yağışlı havalarda burada sel çok oluyor. Kış, yaz mesela geçemiyor. Mağdur yani bu arkadaşlar. Sel geldiği zaman karşıya geçemiyoruz. Başka geçit yeri yok bunun yakın bir mesafesinde. Arazi burada, coğrafi durumu bozuk. Devamlı buraya ilkel yollarla, yani günümüzde bunlar artık kalmadı desek öyle. Devlet buna dur demeli, artık bu yapılmalı.